Bu Zahit, yirmi dört yaşında ve tarla işlerinden nefret ediyor. Türlü türlü yalanlarla tarlaya getiriyoruz.
Video çekmeyecektik. Seni getirebilmek için yalan attım, video çekeceğiz.
Yemin et be.
Sigarayı bıraktı ve tarlaya getirildiği gün ekstra sinirli oluyor.
Yo, sinirli falan değilim.
Günde on üç saat nişanlısıyla görüntülü konuşuyor.
Yo.
Bu utanılacak şey değil Zahit. İnkar etme.
Günde on üç saat oyun oynuyor deseydim daha inandırıcı olurdu.
Şaka şaka. on üç saat bilgisayar oynuyor.
Şimdi oldu işte. Böyle doğruları konuş.
Evlenebilmek için masraflarını minimuma indirdi. Günde bir öğün besleniyor. Onu tarlaya getirebilmemiz sorun. Tarlaya gelince hayvan gibi çalışıyor. Bazen de işten kaytarmak için boş beleş işlerle uğraşıyor. İkicik iş işledi hemen çay sıramış.
Sus galiba abi. Kafamı ağrıtma.
Zahit tam bir zorba. Ailedeki herkesi zorbalıyor.
Milletin çocukları öyle yapmıyormuş.
Sakın ona oyun oynarken iş buyurmayın.
Defol git artık evine ya.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin ya.
Gitmeyeceğim.
Git artık be. Allah'ım yarabbim ya.
Kalk yemek hazırla.
Lan git lan evine.
Aa, imdat, imdat.